Suyunu, kentini savunanlar. Bu büyük birliktelik, bu rengarenk, birbirini farklılıklarıyla ayrı düşmeyen, o farklılıkları zenginlik gören, yan yana duran, birbirinin içine işine karışmadan bir gökkuşağı misali gökyüzündeki en güzel tabloyu oluşturan sizler. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün farklı siyasi partilerden üyeleri, seçmenleri, farklı görüşleri bir arada bulunduran bu meydan esasen bir meclistir. Demokrasilerde millet vekaletini verip 5 yıl köşede oturmaz. İzler, denetler, müdahale eder. Kendisiyle ilgili her konuda söz söylemeye devam eder. Eğer iktidarlar milletin aleyhinde işler yaparsa millet, halk itiraz eder ve meydana kendi çıkar. Tüm tepkilere rağmen Ankara'daki meclis Muğla'nın toprağına, zeytinine, doğasına kasteden bir düzenleme yaptı. Eğer